Hocam peki bir soru soracağım. Önemli olduğuna inanıyorum. Şimdi karantina dendi. İnsanların hayatı kısıtlandı ve insanlar eve hapsedildi. Peki hocam alınan bu tedbirlere rağmen örneğin Almanya'dan örnek verelim. Vaka sayıları biraz düşüyormuş gibi oluyor ama hayatını kaybeden insanların sayısı beş yüzden aşağıya düşmüyor uzun bir zamandır. Peki hocam bu alınan tedbirlere rağmen neden bu vaka sayısı ya da bu hayatını kaybeden insanların sayısı düşmüyor?
Ya Fatih Bey, yani ben özür dilerim size, e, sizi aptal yerine koyuyorlar bunu soranlar. Bizi yani, sizi derken. <laughs> Niye? Çünkü bu millet aptal, ne dersek yapar diyor ve yapıyor hakikaten. Ben diyorum bu sekiz tane hapı yuttum mu? Yuttum diyor. Hapı yutuyor millet. <laughs> Yani hapı yutmaya alıştırılmış bu millet. Öğretilmiş bir çaresizlik yapılmış. Televizyonlar, medya yoluyla bu toplum mankurtlaştırılmış. Bu toplumda demir eksikliği var, mangan eksikliği var. En önemlisi iyot eksikliği var. Bedene uygun iyot alamayan bir insan düşünemez, mukayese yapamaz, asla ve kata yapamaz. Şu an e, kesinlikle rafine tuzu niye yediriyorlar bu insana? Tuz, kristal tuz yemeyen insan aptal olur, aptal, geri zekalı olur, şaşı olur, düşünemez. Tuz ustur, us akıllıdır. Akıllı insanlar tuz yer. Adam rafine tuz yapmış, hiçbir bilim adamı konuşmuyor, tuz yeme diyor. Rafine tuz yeme tabii ki ama kristal seksen dört mineralli. Sen onun içindeki tabii iyotu almazsan, selenyumu almazsan, çinkoyu almazsan senin T üçün nasıl çalışacak? Çalışmaz. Tiroidin çalışmaz. Trafon çalışmaz. Bu milleti aptal etmişler, aptal. Onun için e, sualinizi ben bir daha almak istiyorum. Millet duysun diye. Ben sorun sualinizi, bakın bir şey söyleyeceğim size.
Hocam soru şu. Şimdi bir yılı aşkın bir zamandır karantina dendi, kapanma dendi, kısıtlama dendi, sokağa çıkma kısıtlaması dendi. Alınan bu tüm önlemlere rağmen Avrupa başta olmak üzere gelişmiş ülkelerdeki tüm alınan önlemlere rağmen neden hayatını kaybeden insanların sayısı düşmüyor? Neden vaka sayısı bir düşüyor bir yükseliyor ama bir türlü bu koronavirüs denilen belanın önüne geçilemiyor? Neden hocam?
Evet, şimdi ben bu milleti düşünmeye sevk ediyorum. Bakın, can damarı burası, ana damarı burası bu işin. Şimdi bir ülkede, bugün Türkiye'yi söylüyorum, lütfen bütün izleyicilerimiz, gençlerimiz, yaşlarımız, bilim adamı, gazeteciler, istatistikçilere sesleniyorum. Türkiye'nin seksen üç milyon nüfusunda o iki bin yirmi bir yılı itibariyle söylüyorum. Ortalama aylık e, günlük ölüm oranı bin beş yüz kişi.
Bakın bu Devlet İstatistik Enstitüsü'nün rakamı. bin üç yüz bin altı yüz arası gidip geliyor yaz ve kış şartlarına göre. Bakın şimdi bu bin beş yüz kişi diyelim. bin beş yüz kişinin yüzde kırkı kanserden ölüyor. Yani bir yüz elli, üç yüz, altı yüz kişi. Günde altı yüz kişi kanserden ölüyor. Siz hiçbir yerde haber duydunuz mu? Televizyonlarda bugün altı yüz kişi kalp damardan öldü diye. Duydunuz mu Fatih Bey? Duymadınız.
Yok hocam.
Yüzde yirmi yine Devlet İstatistik Enstitüsü'nün raporu kanser türlerinden ölüyor. Artı eksi bir. Bu ne demek? Yaklaşık üç yüz kişi her gün kanserden ölüyor. Peki hiç duydunuz mu? Bugün üç yüz kişi, dört yüz kişi kanserden öldü. Duymadınız. Ama ne duydunuz siz? Yüzde iki olan, yani yüzde on olsa yüz elli, günde otuzla kırk beş kişinin her gün öleceği bu gribal enfeksiyon türleri, influenzadır, işte grip türleridir, korona bu sene dediler ya, hani soruyorlar, efendim diyorlar bu sene hiç gripten ölen yok mu? Diyorlar ki yok, bu sene hepsi korona. E geçen sene dağılıktı. Tüberküloz vardı, grip vardı, influenza vardı vesaire vardı, kene vardı. Hayır diyor, bu sene sadece korona var. Bakın bu elli kişi zaten mutlaka ölmesi lazım. Yani Türkiye ortalamasında iki bin on beşten iki bin yirmiye kadar baktığınızda iki bin on yedi aşağı gitmeyelim, iki bin on yedi yılında on yedi bin kişi ölmüş. on sekiz yılında on sekiz bin kişi ölmüş. Uyuyor. iki bin on dokuz yılında on dokuz bin küsur ölmüş. iki bin yirmi yılında da yirmi bin kişi öldü. Rakamlar doğru değil mi şu anda? yirmi küsür bin kişi. E o zaman salgın nerede? Yok böyle bir salgın. Bakın bu insanlar ölüm oranları düşmeyecek. Bakmayın siz o yirmi otuzlara inerse koronayı kaldıracak. Diyecek ki bu keneden, bu domuzdan, bu arbodan, bu Coxsackie virüsünden, tamam mı, bu gripten, bu bilmem neden öldü. Kağıt kalem elinde bunun zaten. Bakın rakam veriyorum. İki kere iki dört eder. Sağdan da toplasan dört, yukarıdan aşağıda toplasan dört. Çocuk bile bunu bilir. Ama bu milleti aptal ettiler, gerizekalı ettiler, mankurtlaştırdılar. Düşünemeyen bir toplum olduk. Bunun mukayesesini yapamayan bir toplum olduk. Fatih Bey, dolayısıyla Almanya'da da bu istatistikler küresel sermayenin emrindeki bilim adamları başımızda etkili ve yetkili makamlarda olup bilim ve etik kurullarında bunların sözü geçtiği sürece efendileri bu kölelere ne derse bunlar bizim karşımıza bunu koyacaklar. Dolayısıyla zaten Bu bin beş yüz kişi içinde yüzde beş olduğunu düşünsek, ortalama elli kişi zaten her gün gribal enfeksiyon toplusundan normal salgında demiyorum ölmesi lazım. Bugün de rakam budur ama hala bize salgın şartlarını dayatıyorlar. Ha, ben hak veriyorum burada sayın hükümet yetkililerine. E canım, Dünya Sağlık Örgütü var, en büyük çete. I M F var, F A O var, bak F D I var. Bunların hepsi küresel sermayenin emrinde, aidiyeti şeytana tamamen tabi olmuş olan insanlar toplusudur.